Very well. Let's read again. Chimney.
Chimney.
Okay, where are they? Yes, Elif.
Garden.
They are in the garden.
They are garden. Bedroom.
Bedroom. Who wants to ask? Do you want to ask? To come here. Melinda, come.
Tüm dünyada aslında dil eğitimi üç yaştan itibaren başlar ve bir çocuğun e, dil eğitimini alarak ana merkezine, beyindeki ana merkezine yerleşmesi için bu altı yaşa kadar e, bazı kavramları ve bazı dil gelişimini tamamlaması gerekir. O yüzden e, okullarda özellikle çift dilli eğitim verilecekse eğer bunun kesinlikle ve kesinlikle ilkokul birinci sınıftan itibaren başlaması gerekiyor. E, biz iki yıl önce, üç yıl önce itibariyle ikinci dil olarak Fransızca eğitimine başladık. Fransızca eğitimine başlamamızın sebebi de aslında Türkçe ile Fransızcanın çok fazla kelime benzerliğinin olması. Yaklaşık bine yakın kelime Fransızcadan Türkçe'ye birebir geçirilmiş durumda. Ee, o yüzden bir öğrencinin Fransızcayı öğrenirken birçok kelimeyi bildiğini fark ediyor. Ve Fransızcayı öğrenen bir çocuk İspanyolca ve İtalyancanın da yüzde kırk ile ellisini neredeyse öğrenmiş oluyor. Yani daha sonra hayatında üçüncü ve dördüncü e, yabancı dil öğrenmek istediğinde İtalyanca ve İspanyolcayı eklemesi çok kolay Fransızcayı bilen bir çocuğun. Biz şu anda hem İngilizce hem Fransızca eğitim veriyoruz ilkokul birinci sınıftan itibaren. Hatta yeni bir şey başlattık. E, bu yıl deniyoruz şu anda e, ve başarıyla devam ediyor. O yüzden tüm okullara da tavsiye ederiz buna geçmelerini. İlkokul sınıf öğretmenlerini İngilizce ders anlatabilir olan öğretmenlerden istihdam ettik. İkinci dönem itibariyle e, sınıf öğretmenleri sınıf içindeki komutlarda, talimatlarda İngilizce kullanmaya başlayacaklar. Aynı zamanda resim, beden eğitimi, müzik dersi öğretmenleri de e, ders işlerken komut veya talimat gibi o basit seviyedeki e, sohbetleri ve iletişimlerini İngilizce yapıyorlar. Burada amaç öğrencilerin çok fazla İngilizceye maruz bırakmak. Çünkü İngilizce sadece İngilizce dersi verilerek öğrenilecek bir kavram değil. Ne kadar çok okul içinde maruz bırakırsanız eğer e, o daha iyi ilerleyen bir kavram. Hatta şöyle söyleyeyim, kantinimiz de İngilizce hizmet veriyor mesela.
Yani biz olabildiğince her yerde, okulun her alanında öğrencileri İngilizce ve yabancı dile maruz bırakacak hale getirdik şu anda. Zorlanıyorlar, anlamıyoruz diyorlar vesaire gibi ama şöyle düşünün. Bir çocuğu yedi yaşındayken şu anda Londra'daki bir okula başlatalım veya Fransa'daki bir okula başlatalım. O dile adapte olması ve öğrenmesi üç ay sürer. Niye? Çünkü her yerden maruz bırakıldığı için ve zorunlu olduğu için. Şu anda biz bunu yapıyoruz. Ee, şu anda işte Ekim ayının sonuna geldik. İki ayı tamamlıyoruz neredeyse. Her çocuk artık yabancı dille alakalı kendi özgüveni artmaya başladı, kullanmaya başladı. Hele ki bu yıl sonuna doğru geldiğimizde iyice onlar da kolay hale gelecektir. Tek bir şey var burada, dirayetli olunması gerekiyor. Yani İngilizce öğretmenlerinin tüm devlette veya kamuda çalışan hiç fark etmez. Mesela derslerini işlerken Türkçe kullanmamaları gerekiyor. Sadece ve sadece İngilizce konuşmaları gerekiyor. Belki bu biraz itiraz edilen bir konu oluyor. Yani anlaması için Türkçe konuştuk demek istiyor. Veya Türkçe konuşmam gerekiyor diyor öğretmen. Ama bu öyle bir kavram değil. Tam tersi, yabancı dil öğretilirken hiçbir şekilde Türkçe dilinde konuşulmamalı. Sadece yabancı dilde konuşulması gerekiyor.
Sofa. She's watching T V.
Yes. T V. Yes. T V. T V.
She's watching here.
Can he cook? Yes, Josephine. In English, can he cook?